Dolap. Bugün sizlere şu anda Türkiye'yi sarsan, gündemde olan GetMyAds firmasının işinden bahsedeceğim. Firma ile ilgili çok fazla bilgi vermeyeceğim. Çünkü bunu istediğiniz yerde internette bulabiliyorsunuz. Firmanın büyüklüğünü, cirolarını, e, reklam pazarını, dünyada ne kadar büyük bir e, yeri olduğunu zaten araştırıp görebiliyorsunuz. Ben sizlere işle ilgili çok pratik bilgiler vermeye çalışacağım. Bir de bu işe e, anlatırken göreceksiniz ki çok büyük gelirler var. Neden bu kadar büyük gelirler var? Bunların makul olduğunu anlatmak için öncelikle bir reklam pazarından bahsetmek istiyorum. Dünya internet reklam pazarı çok büyük bir pazar. bire yüz kazanılan neredeyse büyük karlar oluşturan karlı bir sektör bu pazar. En basitinden e, internet sitelerini düşünürsek mesela Hürriyet nokta com nokta tr, Milliyet nokta com nokta tr, Sabah nokta com nokta tr gibi bu sitelerin üzerinde bulunan reklam bannerları vardır. Bu bannerları ararsanız reklam vermek için beş bin on bin dolarlardan başlar ve aynı alanı aynı anda on kişiye verirler. Dolayısıyla maliyeti aynı olan bir alanı size elli bin yüz bin dolarlar gelir sağlayan bir şekilde pazarlayabilirler. Böyle büyük gelir sağlayan bir sektörde de bu firmaya ortak olmak, böyle bir işe ortak olmak haliyle bizlere de çok büyük gelirler sağlamaktadır. Şimdi bu gelirleri bizlere firma nasıl dağıtıyor, onun üzerinde durmak istiyorum. GetMyAds firması bizlere iki tane gelir kapısı sunar. Bunlardan bir tanesi Payback denilen, Payback dediğimiz geri ödeme sistemi. Şöyle yazalım. Bu geri ödeme. İkinci gelir kaynağı ise bu birinci affiliate sistem. Affiliate ne demek bu? Satış ortaklığı. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor ki bizler GetMyAds'te çalışırken firmanın hem müşterisiyiz hem satış ortağıyız. Biz firmaya müşteri olarak başlıyoruz öncelikle. Fir-, firmaya müşteri olarak başlamak küçük bir reklam paketi almakla oluyor. elli dolarlık reklam paketleri var. elli dolar ve katları. elli dolardan en fazla elli bin dolar alabileceğimiz, yani bir paket veya bin paket en fazla alabileceğimiz bir aralıkta biz firmanın müşterisi oluyoruz. Firmanın müşterisi olmakla aynı zamanda da firmaya bu oranlarda satış ortağı oluyoruz. İşte bu satış ortaklığı üzerinden de bize iki şekilde firma gelir sağlıyor. Firmanın müşterisi olma konusunu anlatmayacağım burada. Sadece kazançlardan bahsedeceğim. Geri ödemeden, şimdi birinci kazanç şekli geri ödeme.
Geri ödeme nasıl çalışıyor? Aldığımız herhangi bir jeton, reklam paketi, yüz dolarlık aldık diyelim. iki jeton aldık. Bu bize günde yüzde bir gelir sağlıyor. Ne demektir bu? bir dolar. Yani yüz günde paramızı geri almış oluyoruz. üç ay on gün gibi bir sürede. Ve bu jetonlar, bu paketler bizim altı yüz gün süreyle bize gelir sağlıyor. Alınan her reklam paketinin altı yüz gün süresi var. altı yüz gün yüzde birden ne yapıyor? yüz dolarlık aldığımız bir reklam paketi yirmi ay sonra, yani altı yüz gün sonra altı yüz dolara ulaşmış oluyor. Bu bizim aldığımız reklam paketi. Bu bir yatırım değil. Bu bir ana para değil. Yatırdığımız, yani jeton aldığımız reklam paketinin bize kazandırdığı rakamdır bunlar. Firmanın çok güzel bir uygulaması var ve bu uygulama her firmada yok. Bu nedir bu uygulama? Havuz uygulaması. Havuz uygulaması olan firmalar çok uzun vadede devam ederler. Batmaları çok daha zordur. Sağlam ve kararlı firmalardır. GetMyAds firması da havuz uygulaması uyguluyor. Şimdi onun üzerinde biraz duralım. Havuz uygulamaları firmanın kendisini sağlama alır. Nedir bu? bin dolar örneğinden gidelim. bin dolar, yirmi jeton, yani yirmi reklam paketi aldı bir kişi. Ne kazanacak? Günlük yüzde birden on dolar. Günde on dolar kazanacak değil mi? Şimdi on doları bize nasıl veriyor firma? Bir nakit havuzumuz var bizim. Para çekebileceğimiz. Bir de birikim yaptığımız havuzumuz var. Firma bize verdiği her on doları, her geri ödeme gelirinin yarısını nakit havuzuna atıyor. Yarısını tasarruf havuzuna atıyor. Yani biz zorunlu olarak burada bir tasarruf yapmış oluyoruz. Bu neyi sağlıyor bize? Bizim firmadaki gelirimizin, yatırdığımız yüz dolar, bin doların sürekli olarak artmasını sağlıyor. beş gün geçti. beşinci gün ne oluyor? beşinci gün bakıyoruz. Burada yirmi beş dolar. Burada yirmi beş dolar. Doğru mu?
Toplam ne yaptı? elli dolar yaptı. elli dolara hemen bir jeton daha alıyoruz. Yani altıncı gün bizim artık yirmi dolar yerine, yirmi jeton yerine yirmi bir jetonumuz oldu. beş günde yirmi bir jetonumuz oldu. yirmi bir jeton demek bin elli dolar demek. bin elli dolarda ne kazanıyoruz? on buçuk dolar. Yarısı buraya yine beş yirmi beş, yarısı buraya beş yirmi beş. Yine on gün sonra, beş gün sonra bir jeton daha alabiliyoruz. Bu şekilde jetonlarımız da artarak giderek hem bize bu havuz sayesinde para kazandırıyor hem de gelirimizin giderek artmasını sağlıyor. Paramızı nasıl geri döndürmüş oluyoruz? Şöyle bir örnek daha vereyim. bin dolar yatırdık. Yarısını çektik, yarısını çekmedik. Ne yapıyor bu? yüz elli dolar değil mi? yüz elli dolar nakit, yüz elli dolar birinci ay havuza geliyor. Bu şekilde devam ettiğimiz zaman üçüncü ay, üçüncü ay şu aldığımız paraların toplamı beş yüz dolar olarak yarısını almış oluyoruz bunu. Beşinci ay ise beşinci ayda bin dolarımızı geri almış oluyoruz. Yani biz yatırdık, yarısını çektik, yarısı havuzda zaten. Onunla jeton aldık. üç ayda yarısını kurtarıyoruz. beş ay sonra paramızı hiçbir riski kalmıyor. Hepsini almış oluyoruz. Bu riski alabiliyorsak istersek biz buraya on bin dolar da yatırabiliriz. on bin dolar yatırdığımız zaman bin beş yüz dolar çekeriz. beşinci ayda on bin dolarımızı almış oluruz. altıncı aydan itibaren artık bu da yükselmiş olacaktır. iki bin küsürlere çıkacaktır. Aylık giderek artan gelirimiz artmaya başlayacaktır. Bu sistemdeki püf noktasını anladığımız zaman işin büyüklüğünü daha iyi kavruyoruz. Şimdi birinci geri ödeme gelirini gördük. İkinci gelirimiz neydi? Affiliate sistem, yani satış ortaklığı. Satış ortaklığında şöyle bir uygulama var. elli dolarla bir jeton aldık, başladık. Bir arkadaşımıza daha bahsettik ki böyle bir iş ki arkadaşlar, kime bahsetseniz on kişiden dokuzunun ilgisini çekiyor. Çünkü herkesin paraya ihtiyacı var ve bu sistem şu anda en hızlı para kazandıran ve en düzgün olan reklam sektöründe çalışan bir iş. Bu tür işlerde dikkat etmemiz gereken şudur. Böyle çok kazandıran işler belki piyasada vardır. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, burada bize sunulan işin bu iş dışında piyasada uygulanıp uygulanmıyor olması. Yani ne yapıyor burada? Reklam işi yapıyor. İnternet reklamcılığı zaten yapılan bir iş mi? Evet, yapılan bir iş. Karlı bir sektör mü? Evet. Dolayısıyla bu iş akla yatkın bir iştir. Size sunulan işin gerçek hayatta yapılıyor olması lazım.
Bu arkadaşımız da elli dolarlık bir jeton aldığında bize bu birinci derinliğimizden yüzde on iki veriyor firma. Yani jeton başına altı dolar alıyoruz. Bu arkadaş da birisine söyledi. O da elli dolarlık bir jeton aldı. Bu ikinci kademeden de birinci, ikinci derinlikten de yüzde on iki veriyor. Yani altı dolar buraya, altı dolar bize geliyor. Ne kadar devam ediyor? üç ve dört derinlik devam ediyor. üç ve dört derinlik. Üçüncü derinlikten yüzde iki, dördüncü derinlikten yüzde iki veriyor. dört derinlik veriyor, ondan sonra vermiyor. O zaman bu buradan elli dolar, buradan elli dolar olursa altı dolar, altı dolar, bir dolar, bir dolar geliyor bize. Dördüncü kademeden bir dolar geliyor. Bu önemli mi? Evet, önemli. Şimdi onun örneğini göstereceğim. Peki yatayda ne yapabiliriz? Yatayda sınırsız. İstersek bin kişi koyarız yatay, yatayda. O bin kişiden yüzde on iki, onun altından yüzde on iki rakamları alabiliriz. Buradaki bir fark nedir? Afiliyetten gelen gelirlerin yarısı havuza gitmez. Tamamını çekebiliriz. Yani buradaki arkadaşımız bin dolarlık jeton aldı. Hemen bize ne gelir? yüz yirmi dolar gelir. Bu yüz yirmi doları anında ertesi gün çekebiliriz. Kendi banka hesabımıza havale edebiliriz. Şimdi havuz sisteminin özelliğinden bahsetmiştik. Burada toparlayalım onu. Havuz sisteminin çok önemli üç faydası var. Çok zekice bir buluştur bu havuz sistemi. Birincisi firmanın kalıcılığını, güvenliğini koruyor. Kendi güvenliğini koruyor. İkincisi bizim sürekli yatırım yaparak, yapmak zorunda bırakarak bizim güvenliğimizi ve kalıcılığımızı sağlıyor. Ve üçüncüsü çok önemli bu da. E, ekibimizdeki kişilerin havuzdan birikim, bir havuzdaki birikimlerinden aldıkları jetonlardan yine bize jeton başına altı dolar geliyor. Yani onlar normal girerken aldıkları jeton gibi parayla almasalar dahi havuzdan aldıkları jetonlardan da bize gelir, sürekli gelir sağlıyor. Dolayısıyla bir ekip oluştuktan sonra buraya şifrenize girdiğinizde sürekli artan bir gelir görüyorsunuz. Tıkır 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 devamlı artıyor. Şimdi bu alttaki dördüncü kademedeki bir dolarlar önemli midir? Kısaca bir de ondan bahsedelim. Diyelim ki on jetonla başladınız. on jeton ne yapar? beş yüz dolar. Uygun bir başlangıç olabilir. Ve sizin gibi on kişi on jetonla başladı. on jetonla on kişi. Tabii ki bundan daha fazla bir jetonla başlayan, üç jetonla başlayan kişiler de olacaktır. Onlardan bahsetmiyorum. Olduğunu farz edelim. İçlerinde on jetonla girenler olduğu zaman şu birinci kademede her on bir jetondan altı dolar aldığımıza göre buradan altı yüz dolar bize gelecektir. Peki bunu öğretirsek bu arkadaşlara, bunlar da onar kişi on jetonla buldukları zaman bu kademede bin jeton dönecektir. Burada yüz jeton dönüyordu. Burada bin jeton dönecektir. Buradan bize gelecek olan bir gelir nedir? <clears throat> altı bin dolar. Şimdi o bir dolarlara gelelim. Bakın. Bunlar da devam ettiği zaman bunun altında on bin jeton dönecek. Oradan bir dolar geliyordu sadece. on bin dolar gelecek. Üçüncü kademeden. Peki o beğenmediğimiz dördüncü kademeden ne olacak? yüz bin jeton dönecek buradan. Dolayısıyla yüz bin dolar da o dördüncü kademeden gelecek. Ne yaptı toplam? yüz on altı bin altı yüz dolar yaptı. Doğru mu? Yani burada yataya ne kadar çok yayılırsak derinlik de ona göre artacağı için o küçük küçük gelecek olan bir dolarlar bile çok büyük rakamlar sağlayacaktır. Burada en fazla kazanabileceğimiz bize geri ödemeden ver-, vereceği firmanın bin jetondur. bin jetona kadar hedefimiz buraya çıkmak olmalıdır. Otomatikman kendi kendine zaten buraya çıkıyor. Büyük bir örnek vereyim. yirmi bin dolarla başlayan birisi üçüncü ay bin jetona ulaşır. yirmi bin dolara girdi. üçüncü ay bin jetona ulaşır. Bundan sonra parayı çekmeye başlar. Aylık yedi bin beş yüz dolar, yani yirmi iki bin lira kabaca para çekmeye başlar. üç ayda böyle çekti. altıncı ayda parası çıkar. altıncı aydan sonra artık aylık yedi bin beş yüz lira, yedi bin beş yüz dolar, yirmi iki milyar emekli maaşı gibi almaya başlar. Şimdi bunun detaylarını tabii ki seminerlerde görebileceksiniz. Ne yapacaksınız? Bunun için bizimle irtibat kuracaksınız. beş yüz yedi altı yüz iki yirmi dört yirmi üç. Hemen bizimle irtibat kurarsanız, kimin vasıtasıyla bize ulaştığınızı söylerseniz, gerek telefonla bilgi, gerekse buradaki seminerlerimize düzenli ve sürekli olacak seminerlerimize katılarak bilgi alabilirsiniz. Sizleri de aramızda görmek, Kazananlar Kulübü'nde olmanızı görmek istiyoruz.